Biz senin ataputuna hiçbir şey borçlu değiliz. Dünya lideri bugün yaşıyor. Sevgili dostlar, buna, buna ben küfür etmeyeceğim. Siz de etmeyin buna küfür. Ama bu videoyu sonuna kadar izleyebileceğinizden de çok emin değilim. Girizgahını da yapmak istemiyorum sevgili dostlar. Şimdi diyor ya Ataput Ataput diye. Sizin Ataputunuza hiçbir şey borçlu değiliz diyor ya. Bir şeyler aktaracağım size dostlar. Polatlı'da henüz iki saat önce doğum yapmış olan genç bir kadını kıstırdılar. Peş peşe tecavüz ede ede öldürdüler. sekiz yaşındaki kız çocuğunun ırzına geçe geçe öldürdüler. Son nefesini verene kadar bırakmıyorlardı. Camileri sadece yakmıyor, zevk için dinamitle havaya uçuruyorlardı. Özellikle camiye götürülüp tecavüz edilen kadınlar vardı. Mercan köyünde teslim olmayan on yedi kadını öldürdüler. Naaşları çürümüştü. Kimlik tespiti bile yapılamadı. <clears throat> Yunus Emre'nin türbesini imha ettiler. Yunus Emre'nin. Rumların rehberliğinde Sarıköy'de türbeye geldiler. altı yüz yıl önce toprağa verildiği kabrini dinamitle havaya uçurdular. Kinlerini alamadılar. Gaz döküp toprağını bile yaktılar. Bilecik'i adeta haritadan sildiler. Köylerde canlı kedi bile kalmamıştı. İnsanlarımızın cenazelerini bile ateşe veriyorlardı. Camileri top mermileriyle yıkıyorlardı. Ertuğrul Gazi Türbesi zaten enkaz halindeydi. Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi. Bir kadıncağızı sürükleyerek türbeye getirdiler. Türbece topluca ırzına geçtiler. <clears throat> Memelerini keserek öldürdüler. Oradan ayrılmadan önce kabire dışkılarını yaptılar.
<clears throat> Söğüt, Yeniköy, Sıraca, Aşağıköy, Akçapınar, Karabayır, Yeniköy. Buralarda on üç yaşında bir kız çocuğunun kızlığını bozmuşlar diye rapor tutuyor Albay İzzettin Bey. Bursa Osman Gazi'deki Maskara köyünden geçerken <clears throat> yedi yaşındaki Ferhat'ın, sekiz yaşındaki Şükriye'nin, dokuz yaşındaki Ahmet'in karınlarını süngüyle boydan boya yarmışlardı. <clears throat> Panayır köyünde on bir yaşındaki bir kız çocuğunun ırzına geçip başını taşla ezerek katletmişlerdi. Vahşice öldürülenler arasında iki yaşında, üç yaşında bebekler bile vardı. Uluslararası Soruşturma Heyeti tarafından fotoğraflanan Fatma isimli talihsiz bir kadın vardı. Kucağına sardığı sekiz aylık oğlu Ali ve iki yaşındaki oğluyla birlikte öldürülmüştü. Zahide, Ayşe, Fatma, tek tek isimleri tespit edilmiş yirmi kadının cansız bedenleri tamamen çırılçıplaktı. Dört Yunan askeri tarafından tecavüz edile edile öldürülmüş, sonra da naaşı ateşe verilmiş dokuz yaşında kız çocuğu vardı. Karacabey'de dört bin hane, üç okul, yirmi bir cami, bir hamam, üç kilise vardı. Tamamen kül edildi, sadece kiliseler sağlam kaldı. Bir buçuk, bir buçuk yaşında bebeği taşla ezerek öldürdüler. Annesinin kucağından almışlardı bebeği. Annenin cenazesi hemen yanında yatıyordu. Cumalı Kızık köyünde doksan kişiyi kurşuna dizdiler. Önce Rum ve Ermeni çeteleri giriyor, soyuyor, öldürüyor. Sonra da Yunan ordusu girip yakıyordu. Akça, Akçaabat köyünde, köyüne dair uluslararası soruşturma raporunda şu vahşet örneği anlatılıyordu. beş yüz köylüyü ağızlarına mavzer sıkarak öldürmüşler, ellerini bileklerinden kesmişler, alınlarına bıçakla haç çizmişler. Otomobille ezilerek öldürülenler vardı, kızgın yağ dökülerek öldürülenler vardı. Kozlu Viran köyünde şişlenerek öldürülen yirmi kişi vardı. Beylik köyünde hamile kadını öldürmüşlerdi. İsmi Tevhide'ydi. Arız köyünde yakılarak öldürülen kadın vardı. İsmi Emine'ydi. Karaağaç köyünde asılarak öldürülen kadın vardı. İsmi Ayşe'ydi. Karaağaç köyünde korkudan ölen kadın vardı. İsmi Zeyni'ydi. <clears throat> Şadiye, Hamide, Veliye, Macide anne ile üç kızına tecavüz edip öldürmüşlerdi. Anne kırk beş yaşında, kızları yirmi, on beş ve on iki yaşındaydı. Emine, Ayşe, Mehmet, Halil, Mustafa Çakırlı köyünde öldürülmüş, cenazeleri yakılmıştı. Emine henüz iki yaşındaydı. Ayşe üç, Mehmet sekiz. Benim atalarım da var bunların içerisinde. Daha önce bir videomda söylemiştim. Köyümden beş yüz metre ötede söğüt ağaçlarının altında ormanda katledilen atalarımın seslerinin çığlığı köye kadar ulaşıyormuş diye anlatmıştım. Kadınlara köy meydanlarında göbek attırıyorlardı. Gemlik'te gözleri kasaturayla oyularak öldürülen erkekler, memeleri kesilerek öldürülen kadınlar vardı. Osman Gazi'nin Maskara köyünde kadın, çocuk, yaşlı doksan yedi kişiyi camiye toplamış ve ateşe vermişlerdi. İnsanlarımızın cami enkazındaki kemiklerinin fotoğrafı devlet arşivlerinde duruyor. Orhan Gazi'nin, benim memleketim burası Orhan Gazi. Orhan Gazi'nin Gedelek köyünü cayır cayır yakmadan önce anne kucağındaki bebekleri süngü uçlarında dolaştırmışlardı. Kuyulara üst üste diri diri insan atıyorlardı. Söke'nin Ağaçlı köyündeki kuyulardan çoğunluğu çocuk ve kadın elli yedi insanın naaşı çıkarıldı. Çiftlik köyündeki halkı caminin önüne topladılar. Çocuklar dahil makineli tüfek ateşiyle kurşuna dizdiler. Kırpoğlu köyünde vatandaşlar pencerelerini taşlarla örerek kapatmışlardı. İnsanları o evlere doldurup ateşe verdiler. Karatepe köyünde iki yüz kişiyi camiye doldurup yaktılar. Bir kişi bile kurtulamadı. Çocukların kafasına benzine bulanmış çaput bağlıyorlardı, tutuşturuyorlardı. Çığlık çığlığa koşturarak, çırpınarak ölümlerini izliyorlardı. Alaşehir, Salihli, Akhisar, Manisa duman tutuyordu. Şehirdeki on sekiz bin binadan sadece beş yüzü kalmıştı. Gazeteci Falih Rıfkı Atay, tahrip taburu son evine kadar yaktı, tutula, tutabildikleri kadar kestiler, altı yüz kişi öldürdüler, yanmış iki yüz ceset var diye yazmıştı. Atatürk ne yaptı? Atatürk'e ne borçlusun, öyle mi? Sen hiçbir şey borçlu değilsin Atatürk'e.